Çok kritik yerlere gidiyor, sensörü koyacağım. Ha, oralarda varmış deniz kabuğu arkadaşlar. Allah'tan aşağı doğru gitmedik.
That's all right.
Ты хочешь тату?
Она на рукава, я на попе хочу. Вот здесь.
У вас есть тату?
Давай. Люби тебя сильно, пока в моей голове действие амфетамина.
Ben bilmiyorum şarkı.
Купишь мои подруги. О, ебать, все, пока.
Hadi görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir soruyla karşınızdayız. Bakalım daha öncesinde bildiğiniz gibi kızlara sorduk, cevaplar aldık. Farklı farklı yerlerinde dövmeler vardı. Bu videoda bakalım kimin neresinde dövme var ya da dövmeleri var mı? Onu öğreneceğiz ve göstermelerini isteyeceğiz. Bakalım bu videonun içerisinde nasıl devam edecek? Bu videoyu hemen izlemeye başlamanız için son 5 saniye. 4, 3, 2, 1.
Ань, иди сюда.
Değil mi? İdi şuna. Gelmeyecekmiş arkadaşı. Evet arkadaşlar, yepyeni bir kız arkadaşımızla başlıyoruz o zaman <laughs> röportajımıza. <laughs> Ya ben bu sizi sormayı niye unutuyorum her seferinde ya? Как вас зовут?
Оля.
Оля, сколько тебе лет?
19.
19 dedi bizden. Bir soru kazandı o zaman arkadaşlar hemen. У вас есть тату?
А, статус?
Тату.
Тату, да, есть.
Где?
А, на затылке. И вот
Nerede? Показать kamera. Hemen boynunda böyle aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Neyse gerisini ben görürüm size artık. Хорошо, пока. Пока. Давай. Я знаю русский язык чуть-чуть.
Я тоже.
Herkes zaten yarım biliyor Rusça.
English.
Sen fenasın.
My girlfriend.
Girlfriendmiş. Girlfriendmiş.
Girlfriend, да.
<laughs> Arkadaş ortalık karıştı. Evet, как вас зовут?
Катя. Настя.
Сколько тебе лет?
20. 20.
İkisi de 20 yaşındaymış arkadaşlar. У тебя есть тату? Arkadaş öpeceğim.
Тату?
Тату da.
Yes, I have.
Показать можно.
Да.
Görüyor musun? Bacağında varmış. Başka nerede? Allah. <laughs> Çok kritik yerlere gidiyor, sensörü koyacağım. Ha, oralarda varmış deniz kabuğu arkadaşlar. Allah'tan aşağı doğru gitmedik.
Arı var.
Да. Орел по-русски, орел, орел.
Allah'ım, ne yapıyoruz biz burada?
Орел по-русски.
Aa. Ne güzel. <laughs> Allah. Bir yandan fotoğraf çekiyoruz. İnanılmaz bir durumdayım şu an. Neler yaşıyorum bir de siz bilin. Abla sen giyin bir yandan. Giyin biz, yoksa burada videolar çok kötü. Merhabalar. Привет.
Пока в моей голове действие амфетамина. Да, и сюжеты по твоим картинкам. Девочка разноцветная оскорби. Давай. Люби тебя сильно, пока в моей голове действие амфетамина.
Ben bilmiyorum şarkı bu arada.
Купишь мою подругу? О, ебать, все, пока.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Можешь мою подругу пропустить? Она там стоит, ее не пускают.
Vallahi hiç anlamıyorum ya. Bir dahakine gel. Bir dahakine seni alayım bak. Как вас зовут?
Ника.
Nika.
Полина.
У тебя есть тату?
Нет.
Ноль.
Ноль. İkisinde de yokmuş. Ты хочешь тату?
Да.
Какие?
Девочки, у него 20 жен, запомните.
А, мы запомним. Что?
Какие?
Какие
Какие хочешь?
Маленькие.
Маленькие.
На попе.
Маленькие. На попе.
Большие, два рукава забить.
Она на рукава, я на попе хочу. Вот здесь.
Güzel yer. Мы можем поделиться этим на YouTube канал?
Да, конечно, без проблем.
Без проблем вообще.
Спасибо.
Давай 5.
Пока. Bu kadar da sorun başka yok ki. Var mı? Okey. Фис это все. Да, да. Да. Спасибо.
А вы куда?
Идем пиздиться.
Спасибо.
Мы в ТикТок попадем?
Pardon?
ТикТок.
Мы в YouTube попадем.
TikTok? YouTube.
YouTube вообще без
Да.
Вот, видишь, мне дали визитку.
Подпишемся на канал, колокольчик сверху. Что еще там? <laughs> Что нужно говорить?
Подписка.
Подписка.
Подписка на этот канал.
Самый лучший канал.
Нажимаем колокольчик вниз.
Или вверх.
Вниз.
У кого где колокольчик.
Колокольчик внизу.
<laughs> Вот. И пишем комментарии, естественно, конечно.
Да, комментарии, лайки, все.
Киев, Кутяж, Кампус.
Lütfen dediklerini yapın arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
А чего?
Спасибо.
Пожалуйста.
Gördüğünüz gibi videoda hiçbir kıza zarar verilmemiştir ya da hakaret edilmemiştir. Bizi eleştiriyorsunuz ama lütfen bu videoların eğlence amaçlı çekildiğini ve partilerde çekildiğini unutmayın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince gidip sokakta yapmıyoruz. Burada izin alarak bir iş yapıyoruz zaten. Kendileri bizi çağırdı partiye, parti organizatörleri. Biz de geldik. Elimizden geldiğince hem insanları eğlendirmeye çalışıyoruz hem sizleri eğlendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bunu Yapmaya çalışıyoruz arkadaş. Burada hiç kimseye ne hakaret ediliyor ne kötü söz söyleniyor ya da kimseyi incitmeye çalışmıyoruz. Umarız eleştirirken biraz daha düzeyli, biraz daha düşünerek eleştirirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Как вас зовут?
Олеся.
Alessia, сколько тебе лет?
20.
20 dedi. Bizden soru kazandı o zaman. Hızlı sorumuza. У вас есть тату?
Тату, да.
Да.
Да. А,
Tut.
тут, тут и тут.
Parmak aralığında.
Ты мне переводи, что ты говоришь хоть.
<laughs> Anlamadım. Bir şey konuşmuyorum. Ni
Давай.
ne? Не важно, не важно.
Если я в переводчике найду, это окажется какая-то херня, тебе конец.
Yok. Ni kötü ne ya? Неплохо, неплохо. Evet arkadaşlar, bugün bütün kızlara sordum. Tatularını gösterdiler. Nerede şey dövmesi varsa gösterdiler hepsini. Farklı farklı yerlerde dövme vardı. Şurada falan vardı kasıkta yani. Hani ne diye yaptırırsın o da ayrı konu. Evet arkadaş, umarız videoyu beğenmişsinizdir. Siz videoyu beğenin diye bir yaklaşık 6 saattir falan çekim yapıyoruz. Hani her kıza sormaya çalışıyoruz neredeyse. Umarız videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Ve ne içerik görmek istiyorsunuz? Onları da bize yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.